Destur var mıdır Osman Bey?
Gelesin ağabey, gelesin. Gelesin oturasın.
Osman Bey, buyurduğun gibi Alpleri tek tek dolaştım. Cenk etmeye hazır evelallah ve dahi sabırsızlanmaktalar.
Eyvallah ağabey. Eyvallah.
Allah sana evlat sevinci yaşattı ya, şükürler olsun. Ve tamamını erdirsin kardeşim.
Amin ağabey. Amin.
Baba olacağına bizim kadar sevinen başkaları da var. Bilirsin değil mi Osman Bey?
He ya.
Obalarda, köylerde, Müslim, gayrimüslim, hepsi sevinç içinde. Neye bilir misin? Çünkü hepsi geleceklerini sende görürler Osman Bey. Sende ve dahi senin doğacak evlatlarında.
Allah yolunda yaptığımız her şey evlatlarımız ve neslimiz içindir ağabey. Rabbim yollarını da bahtlarını da açık eylesin.
Amin kardeşim. İnşallah.
Ağabey, müsaadenle görmem gereken bir iş vardır.
Estağfurullah kardeşim. Haydi sen işini gör.
Eyvallah. Haydi.